Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dağa çıkacağız. Hadi çıkalım. En üste çıkacağız galiba arkadaşlar.
İlerle, ilerle, yürü, yürü. Şuradan gideceksin ama.
Arkadaşlar izleyin olur mu? Bir daha abone olun. Arkadaşlar manzara çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel manzara değil mi arkadaşlar? İlerleyelim. Şuraya oturalım arkadaşlar.
Biraz daha ileriye git.
Evet.
Biraz daha ileri. Çık oradan.
Burada piknik yapmışlar arkadaşlar. Şuraya oturalım. Tarif daha vereyim. Size bizim evi göstereceğim arkadaşlar. Buraya oturalım.
Tamam, buraya.
Bu yere otur gel sen de buraya otur bir canın taşın üstüne.
Bakın arkadaşlar şuradaki bizim ev. Şu çocuğun olduğu ev.
Bitti mi? Üç tane karıyı diktiler.
Orası bizim ev arkadaşlar.
Ay o, o ne güzel manzara. Recep her gün oturuyor musun burada siz?
Otur düşen ya bana çekme.
Bay bay arkadaşlar.
Aç sen kalemi de çek. Gelin bak sen de çeksin ha.
Çekirdeklerini de çiftten kelle.